Arkadaşlar merhaba, teknoankara kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere Xiaomi'nin Bluetooth'lu mini termometresini göstermeye çalışacağım. E, kutusunu açtık. Kutusundan bir adet kullanım kılavuzu çıktı. E, Çince her zaman olduğu gibi. Bir adet çift taraflı bant çıktı. Cihazımızı duvara veya herhangi bir yere sabitlemek için. Ve cihazımızın ekranı kapalı. Yalnız e, burada şeffaf bir küçük bir bant var. Ekranda gözüküyor sanırım. Bu bantı tutup çektiğimiz zaman ekran bu şekilde görünür hale geliyor. Çalışmaya başlıyor. Yani bu bant pilin e, paketliyken çalışmasını engelleyen bir bant. Cihazımızı incelersek e, elimize aldığımız zaman bile elimizin sıcaklığından etkilenen, nem değeri bile etkilenen hassas bir cihaz. E, Bluetooth'ta bağlanıyor olması da çok güzel bir özellik. E, cihazımızın her tarafı kapalı. Herhangi bir tuşu, bir düğmesi yok. Üst tarafında bir aralık var. Muhtemelen burası sensörlerin olduğu kısım. E, bu yan tarafında küçük aralık herhangi bir e, bir yere bağlamak için veya elde taşımak için ip geçirmenize yarayan bir kısım bura. E, bu alt taraftaki küçük yarıkta e, kapağı, bu arkadaki, arkadaki kapağı söküp pili değiştirmeye yarıyor. Şöyle açmaya çalışalım. E, burayı açtıktan sonra şöyle tırnağınızla etrafını dönerseniz eğer çok zorlamadan cihaz açılacaktır. Evet, bu şekilde açtığımızda şurası kapağı çıkartma aralığımız. Üstteki aralığımız burada. Muhtemelen sensör kısmı. Şurası da bir ip geçirip elimizde veya herhangi bir anahtarla bağlayabileceğimiz kısım. Hani başka bir işe yaramıyor. Üzerindeki pilimiz de ekrandan tam olarak okunabiliyor mu? Lityum bir bataryası var. Pili var. C R iki bin otuz iki üç volt. Artı kısmı yukarıda. Ve içerisinde şurada iki tane küçük yazı görüyorum. Sağındakinde reset yazıyor. Solundakinde de G N D yazıyor. Muhtemelen resetlemek için yapılmış bir şey ama pil çıkartıldığı zaman kendini resetleyecektir diye düşünüyorum. Ya da muhtemelen ikisi, bu iki nokta kısa devre olduğunda cihaz sanırım içindeki bilgileri resetliyor. Evet, burası bu şekilde. Cihazımızı kapatalım.
Kapattık. yirmi üç derece yükseldi elimizin sıcaklığından. Cihazımızı telefonumuzda nasıl eşleştireceğiz? Xiaomi kullanıcılarında muhtemelen vardır. Mi Home uygulamamızı telefonumuza yükleyip üye oluyoruz. E, açtığımız zaman bu ekranda cihaz ekleme tuşuna basıyoruz. E, cihaz bir uyarı verdi. Bluetooth'u bulmak için Bluetooth'u etkinleştireyim. Evet dedik. Kullanım sırasında bağlanmak için e, konum izni istedi bizden. Biz de ayarlara git dedik ve konumu açıyoruz. Geri geldik. Ve cihazımız hemen yanında olduğu için yakındaki cihaz taraması yaparken Mi Tempe şeklinde, temperature şeklinde buldu. Yani termometremizi buldu. Üzerine tıkladık. Telefonunuzu yakın, cihaza yakın tutun şeklinde bu uyarı geldi. Bekliyoruz. Ee, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, cihazımız eklenmeye çalışıyor şu an. Diyelim bunu bu cihaza ekledik telefonumuza. Başka bir telefonumuz daha var. Ona da eklemek istiyoruz. Bu şekilde eklemiyoruz. Eğer bu şekilde eklersek bu e, cihaz bizim hesabımıza eklendiği için Mi Home cihazları, Mi Home uygulaması cihazları hesaba eklediği için e, diğer kurmaya çalıştığımız telefonda göremeyiz. O yüzden bunu paylaşım yapacağız. Onu da buradan göstereceğim. Oda seçin dedi. Oturma odası olarak seçtik. Favorileri ekle kısmımız açık. Burada başka bir isim de verebilirsiniz. Sonraki dedim. Cihazı yeniden adlandırabilirsiniz. Adlandırmayalım, aynı kalsın. Sonraki dedik. Ee, evi paylaş, yalnızca bu cihazı paylaş şeklinde bu uyarı geldi. Şu an biz paylaşmayacağız. Yani kurulum ekranındayken de paylaşabilirsiniz. Diyelim ki e, yalnızca bu cihazı paylaş dedik. Gördüğünüz gibi Mi hesabı telefon numarası. Diğer Mi Home hesabınızın numarasını verdiğiniz an onu da paylaşmış olursunuz. Onun hesabına da otomatikman cihaz eklenir. Yani çok kolay. Geri geldik, başlayalım dedik. Ee, ilke sözleşmesi çıkarttı bize, kabul et diyor. Kabul ettik. Şimdi cihazımız telefonumuza bağlanacak ve Bluetooth işareti gözüküyor. Derecenin hemen üzerinde. Evet, şuradan görünüyor üst tarafta. Bu bağlantı gerçekleştiğinde genelde gözüküyor. Sonrasında bağlantı değilken Bluetooth işareti gözükmüyor. Ee, hani dokümanlardan okuduğuma göre pili de yaklaşık bir sene götürüyor.
Cihazı çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi sıcaklığımızı gördük ve altında da nem oranını gördük. Yani ortamdaki nem oranı. Bu da tabii önemli. Ee, insan vücudunun gerekli olan nem düzeyinde yaşaması aslında çok bilindik bir şey değil ama e, hani daha çok biz önemsediğimiz alan e, çocuklar için, bebekler için belli bir nem oranında olması gerekiyor. Yani rahat bir uyku açısından. Bize burada e, bu cihaz daha önceden açık olduğu için bir grafik çizdi. History diyor. Buraya bastığımız zaman e, günlük nem ve sıcaklığı görüyoruz. Yükseliş, düşüşü. Haftalık. Haftalığa bastım. Senkron yapıyor. Hemen cihazdan bilgileri alıp verileri gösteriyor bize. Ve altı aya kadar da hafızasında tutabildiği için altı aylık bir grafiğimiz de oluşacak. Şu an altı aydır çalışmadığı için bir grafik oluşmadı. E, buradan geri geliyoruz. Başka ne yapabiliriz bu cihazımızla? Ee, Xiaomi'nin bu ağları yöneten e, kutusu var. Cihazı var. Ona bağladığımız zaman otomasyona da sokabiliyoruz. Tabii ben test etmedim ama çünkü bir sürü ayarları var. Yani inanmazsınız, şu küçük cihazın güncelleştirme seçeneği bile var. Şu an son versiyon dedi bize. Ee, gayet güzel bir şey. Bu baby modu var. Ee, en üstte display gözüküyor. Bunu açtığımız zaman burada yazan yazıda diyor ki sıfır üç yaş aralığındaki bebekleriniz işte ortam sıcaklığının yirmi yirmi dört derece arası ve nem derecesinin de yüzde kırk beş ile yüzde yetmiş arası olması uygundur şeklinde gözüküyor. Bu aralığın dışına çıktığında, termometre algıladığında size bir uyarı gönderecek anlamına geliyor. Tabii ki telefonunuzun Bluetooth'u açık olduğu sürece, eğer Bluetooth'unuz telefonunuzda kapalı tutuyorsanız hiç bu uyarı gelemez. Ee, şöyle olabilir, bunu otomasyona sokup ev ağınıza bağlarsanız Xiaomi'nin cihazlarıyla, o zaman Wi-Fi üzerinden yine uyarı gelebilir. Çünkü e, o zaman sizin telefonuna değil de e, Xiaomi'nin e, ağ yönetimindeki cihaza bağlı olmuş olacak. Evet, buradan geri döndük. Fahrenheit olarak gösterilmesini istiyorsanız burada değiştirebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz gibi Fahrenheit'a dönüyor. Burada canlı olarak görelim. yetmiş nokta iki Fahrenheit'a döndü. Biz e, santigrat dereceyi kullandığımız için tekrar santigrata çevirdik. Hakkında bölümü var. Burada M A C adresini, yani Bluetooth M A C adresini gördük. Firmware versiyonunu gördük. Hard versiyonunu gördük. Gördük.
Cihaz adını tekrar buradan değiştirebiliriz istersek. E, konum yönetimi hangi odaya aldıysak onu tekrar değiştirebiliriz. Yani odanın yerini değiştirebiliriz. Farklı bir cihaz, başka cihazlarımız da varsa. Ee, dediğim gibi burada cihaz paylaşma kısmı yine var. Daha sonradan kurulum haricinde tekrar paylaşma yapabiliriz. Otomasyonu, otomasyonumuz var. Cihaz güncelleştirmeleri, yardım, geri bildirim, ek ayarlar. Otomasyona tekrar geleceğim. Ek ayarlara bastık. Eklenti sürümümüz, güvenlik ayarlarımız. Güvenlik ayarlarımızda parola verirsek cihazımıza başka birileri uzaktan bağlanmaması için. Yalnız şöyle bir şey, başka birileri uzaktan bağlansa bile cihaz çok yakında değilse ekleme yapılamıyor. Yani bayağı yakınında olması gerekiyor. Biz parolayı şu an etkinleştirmedik. Ana ekrana kısa yol eklerseniz eğer e, direkt derecenin kısa yolu ana ekrana gelmiş oluyor. Otomasyona gelelim. Burada da farklı varyasyonlarımız var. Nasıl dersek sağ üst köşedeki artıya bastık. Eğer kısmına tıkladık. Burada programa basıyoruz. Ne zaman, hangi saat aralığında, günlük mü, özel saat mi belirleyeceğiz? O aralıklar var. Bir saat belirleyebilirsiniz bu programın çalışması için. Şu an oluşturulacak programdan bahsediyoruz. Akıllı cihazlar kısmında gördük. Termometremizi bastık. Burada diyor ki bize e, sıcaklık şu değerin üzerine çıkarsa, sıcaklık şu değerin altına inerse, altında da nem derecesi şu değerin üzerine çıkarsa, şu değerin altına inerse. Yani şöyle görelim. Sıcaklığımıza bastık. Diyoruz ki evin sıcaklığı örnek olarak yani yirmi beş derece bayağı bir sıcak olur. Bu derece. yirmi beşin üzerine çıktığında ne yapsın? Bize bu uyarı versin. Veya bir ortam çalıştırabiliriz ki, yani ortam dediğimiz e, herhangi bir alarm sistemi, herhangi bir lamba, herhangi bir uzaktan çalışabilen e, kombi sistemi, yer alt, e, yerden ısıtma sistemini tetikleyecek termostat, herhangi bir ortamı açıp kapatabilirsiniz. E, lambayla size sinyal verebilir belki. Veya telefonuma bildirim gönder dersiniz. yirmi beşe çıktığında size bir bildirim gönderecek anlamına gelir. O kadar çok varyasyon uygulayabilirsiniz ki evde klimanız vardır. E, klimanızın prizi uzaktan Wi-Fi ile kontrol edilebilen Xiaomi'nin bir prizine bağlıdır ve bu prizimiz de Xiaomi'nin e, ev home sistemine bağlıysa eğer e, Bu termometreyle klimanızı kontrol edebilirsiniz. Yani gerçek, gerçi şöyle bir durum da var. Hani klimalar artık otomatik çalışıp kapanıyor ama bunu da o varyasyona sokabilirsiniz, yani otomasyona. Daha burada birçok ekleyebileceğiniz bir durum var. Evde nemlendirici cihazlarınız vardır. Nem oranı düştüğünde onu otomatikman çalışmasını da sağlayabilirsiniz. Evet, çıkış dedik. Otomasyon bu şekilde. Yani bu küçük cihazın şu an yapamayacağı bir şey yok. Termometre ve nemle alakalı bir sürü komut verdirebiliyorsunuz. Ee, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tavsiye ettiğim cihazlardan biri de bu. Hani okunurluğu gerçekten güzel. Eksileri ne derseniz, hani bazıları için eksi görülebilir. Işığı yok ekranın. Ee, şöyle bir şey olabilirdi. Ee, cihazımızın ekranı pil harcamaması için kapanıp hani bir küçük bir yerine dokunma yaptığımızda açılabilirdi. Daha az pil harcardı belki. Ee, şöyle olabilirdi, yine küçük sabit bir yere koymuyorsak Bluetooth'tan cihazı bul şeklinde yapıp e, bir e, ses alınabilirdi. Ötme sesi. Veya ayarladığımız aralıkta Bluetooth'ta bağlı olmasa bile cihaz bir ses verebilirdi bize. yirmi üç derecenin üzerine çıktı. yüzde kırk beşin altına düştü nem gibi. Hani bunlar yok ama olsa iyi olurdu dediklerimiz ama yapmamışlar. Tabii fiyat, maliyet hep bunları etkileyen şeyler. Cihazı anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Ee, videomu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Ee, bu zor günlerde sağlıcakla kalmanızı diliyorum.